Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir turşu tarifi paylaşacağım. Yapılışı çok kolay ve turşuyu yaptıktan 2 gün sonra bile yemeye başlayabilirsiniz. İsterseniz turşunuzu kaldırın, bir sene sonra tüketin. İsterseniz 2 gün sonra yemeye başlayın. Hiçbir şekilde tazeliğini kaybetmiyor ve kıtır kıtır gerçekten çok güzel bir turşu. Aramızda hamile arkadaşlarımız varsa, canı turşu çekenler varsa acil bir şekilde hemen yapıp ertesi gün yemeye başlayabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif ve hemen tarifime geçiyorum. Nasıl hazırladığımı hep beraber izleyelim. 2 kilo salatalık kullanacağım arkadaşlar. Ben yine turşuluk kornişon salatalık kullanıyorum. Dilerseniz normal salatalık da kullanabilirsiniz. 5 tane havucum var. 200 gram acı biberim var. Ve burada da 3 baş sarımsağım var. Tuz, sirke, toz şeker, tüm ölçüleri detaylı bir şekilde yapım aşamalarını paylaşacağım ve açıklama kısmına da yazacağım inşallah. Bu turşuyu yaptığımız zaman bir hafta 10 gün beklemenize gerek yok. 2 gün sonra içmeye başlayabilirsiniz. Özellikle aramızda hamileler varsa veya canı acil bir şekilde turşu çekenler varsa hemen hazırlayıp dediğim gibi 2 gün sonra yemeye başlayabilirsiniz. Salatalıklarımı bu şekilde ince ince doğruyorum. Salatalıkları önce güzelce yıkadım. Kirinden, tozundan arındırdım. Sonrasında sirkeli suyun içerisinde yaklaşık bir yarım saat beklettim. Çünkü özellikle bu tırtıklı salatalıklarda aralarında toz vesaire olabiliyor. Sonra tekrar güzelce yıkadım. İyice yıkadıktan sonra bu şekilde doğruyorum. Kıtır kıtır çok güzel, çok lezzetli bir turşu oluyor. Salatalıklarımı doğradım. Şimdi salatalıkların üzerine havuçları da doğruyorum aynı şekilde minik minik parçalar halinde.
B O N D
Tamam, havuç vereceğim annem sana.
O But.
Pat pat yapıyor değil mi? Bak.
Dolapta var mı anne? Dolaptan mı vereyim?
Havuçları da salatalıkların üzerine doğradım. Şimdi acı biberleri doğrayacağım. Acı oldukları için kesme tahtasının üzerinde doğrayacağım. Sonrasında onları da yine bu karışıma ilave edeceğim. Doğradığım salatalık ve havuçların üzerine biberleri alıyorum. Ben acı yeşil biber kullandım. İsterseniz tatlı biber kullanabilirsiniz veyahut da kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Biberleri de ekledim. Burada da 3 baş sarımsağım vardı. Sarımsaklarımı da dilimleyerek ilave edeceğim. Salatalıkları, havuçları, biberleri, sarımsakları doğradım. Şimdi hepsini bir güzel karıştıracağım.
Biber acı olduğu için elimi daldırmak istemiyorum. Şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra kavanozları alacağım. 4 tane 1 litrelik kavanoz yeterli geliyor. Kavanozları boşalttıktan sonra suyunu, sirkesini, tuzunu, şekerini ekleyip kaldıracağım. Böyle rengarenk çok güzel görünüyor turşumuz. Hemen şimdi kavanozlamaya başlıyorum. Kavanozlarımı da güzelce yıkadım arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz kapaklar mutlaka yeni kapak olsun. Eğer daha önceden kullanılmış kapak kullanırsak istediğimiz sonucu alamayız. O yüzden mutlaka yeni kapak kullanalım. Şöyle yerleştiriyorum. Bu şekilde. Kavanozların tamamını dolduracağım. Bir an önce hazırlayıp sonrasında yemek için sabırsızlanıyorum. Çünkü bu turşu gerçekten harika oluyor. Turşuları kavanozlara yerleştirdim. Şimdi diğer malzemelerini ekleyeceğim. Turşumuzun olmazsa olmazı kaya tuzu. Kesinlikle turşularda kaya tuzu kullanıyoruz arkadaşlar. Yemeklik tuz kullandığımız zaman turşumuz eriyebilir. O yüzden mutlaka kaya tuzu kullanmaya özen gösterelim. Birer yemek kaşığı dolusu kaya tuzunu kavanozlarıma alıyorum. Tat vermesi için şöyle silme çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Çok fazla koymayalım. Eğer çok fazla koyarsanız şekeri böyle şekerimsi bir tadı olur. O yüzden az koymaya gayret edelim. Dilerseniz üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Fakat ben bir çay bardağı elma sirkesi kullanacağım. Şöyle elma sirkesini boşaltıyorum. Çay bardağı ölçüm 100 mililitre. Bir çay bardağı elma sirkesini ekliyorum. Diğer kavanozlarıma da aynı şekilde birer çay bardağı elma sirkesi ekleyeceğim. Eğer keskin sirke tadı sevmiyorsanız yarım çay bardağından birazcık fazla da koyabilirsiniz. Rengarenk çok güzel turşularımız oldu.
Şimdi hazırladığım turşularımın üzerine kaynar su ekliyorum arkadaşlar. Bildiğiniz kaynar su. Şöyle göstereyim hatta. Böyle fokur fokur bakın kaynıyor. Kettle'da kaynattım. Sonra hemen ters çeviriyorum ya. Daha önce yaptığım turşuda yorum yazanlar olmuş. Kaynar su olsaydı tutamazdınız diye. Öncesinde sirke koyduk biliyorsunuz ve burada malzemelerimiz var. Onlar kaynar suyla buluşunca kaynar suyun sıcaklığını biraz azaltıyorlar. O yüzden elimizde tutabiliyoruz. Bir de vakit kaybetmeden kapaklarını kapatalım. Mutlaka yeni kapak kullanalım. Daha önceden kullanılmış kapak kullanırsak iyi vakumlanmadığı için turşumuz istediğimiz kıvamda olmayacaktır. Şöyle turşumuzun suyunun iyice dağılması için kaşığın ucuyla şöyle yapıyorum arkadaşlar. Sularını ekledim ve kapaklarını kapatıyorum. Şöyle sıkıca kapattıktan sonra hem vakumlansın hem de böyle ters yüz yaparak tuzun, şekerin her tarafa dağılmasını sağlayalım diye. Turşularımızı bu şekilde ters vaziyette 6 saat beklettikten sonra kapalı bir yerde bekletebilirsiniz. Güneş ışığı almayan bir yer olursa daha iyi olacaktır. Güneş ışığı almayan ve serin bir yerde muhafaza edersek çok daha güzel sonuç alırız. Sonrasında eğer yeriniz varsa dolaba kaldırın. Eğer yeriniz yoksa yine gün ışığı almayan ve serin bir ortamda turşularınızı normal şekilde bir gün daha beklettikten sonra hemen yemeye başlayabilirsiniz. Veyahut da başta da söylediğim gibi bir sene sonra bile tüketebilirsiniz. Ama dolapta yeriniz varsa ve dolapta muhafaza ederseniz gerçekten tazeliğinden hiçbir şey kaybetmeden mükemmel sonuç alacağınızı garanti edebilirim. Çok kısa bir süre içerisinde turşularımı hazırladım. Bu şekilde 6 saat bekledikten sonra normal haline geri çevireceğim. Daha bekledikten sonra turşularımız yenmeye hazır hale gelecek. Sadece bir günün sonunda turşularımız hazır. Ben şöyle sizler için tabağa alacağım ve kıvamına, görüntüsüne beraber bakalım. Kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar.
Turşumun servisi hazır. Gerçekten çok güzel bir turşu. Pratik olması ayrı güzel. Çok kısa süre içerisinde yemeğe hazır hale gelmesi ayrı güzel. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.